Rahmetli Sabancı söyler, istikrar, istikrar derdi böyle. Tamam mı? Şimdi bizim ne iş yaparsan yap, istikrarı ve çizgiyi asla bozmayacağım. Yani ne kadar işlerinizi büyütürseniz, ne kadar zenginlerseniz o kadar küçülmemiz gerekiyor. Mütevazi olmamız gerekiyor. İnsanlara kırıp dökmeden, insanlara dokunarak. Bir sistem çalışıyor. Müdürler geldiği zaman diyor ki bana, Ali Bey var mı sorun yok. Hiçbir yerde sorun yok. O zaman hata var işte. Hiçbir yerde sorun yoksa o zaman hata var. Çünkü hatasız hiçbir iş olmaz. <laughs> Yani e, insanlara dokunmak, insanları kazanmak hakikaten e, bunlar ince şeylerdir. Ama bunu İsmim Ali Kaya, Çelikkayalar Marketleri Yönetim Kurulu Başkanıyım. iki bin yakın çalışan var. kırk beş yaşındayım. Konya Meram Pamukçu Köyü'nde doğma. doksan bir yılında biz Konya'da semt pazarlarıyla başladık bu işe. Şu anki işimizle alakalı gıda işi yapıyorduk pazarlarda. Ve ama gıda işi yaparken de tabii o zaman da en iyisini yapıyorduk. Ve tüm pazar tezgahında bizim sabit müşterilerimiz vardı. Fabrikalarımız vardı. İşte oturan halk her, her hafta gelip alışveriş yapanlarımız vardı. Rahmetli Sabancı söyler, istikrar, istikrar derdi böyle. Tamam mı? Şimdi bizim ne iş yaparsan yap istikrarı ve çizgiyi asla bozmayacağım. Biz de o dönem içerisinde hep kaliteli ürünler sattık ve müşterilerimizin evine götürdük. Müşteri bizim için veli nimet. Yani müşteri patrondur aslında baktığın zaman. Bizim hayat hikayemiz pazarcılıkla başladı ve daha sonra biz ilk süpermarket açtık. doksan dört yılında Çelikkaya Marketleri açtık o bölgede. Tabii kasada kendimiz duruyoruz. Müşteri ilgi alaka. Şimdi pazarcılıktan böyle bir markete geldiği zaman düşün, üstü kapalı, rüzgar yok, soğuk yok, tertemiz bir ortam. Kocuk giymiyorsun, eldiven takmıyorsun, mont giymiyorsun. Pazar ortamında rüzgar çıktı, çadır uçtu. Efendim işte eksi on beş derece, o dönemde çok soğuktu doksan o yıllarda. Öyle soğuklardan geliyorsun, sen bir tane ışıklandırması var. Ne güzel market ortamında ticaret yapıyorsun. Yani ne kadar şükretsek az dedik ya, düşünüyorsun. Müşteri içeri geliyor. Biz kamyonla gidiyorduk, çadır kuruyorduk, tezgah kuruyorduk, öyle satış yapıyorduk. Biz oralardan geldik. Yani aslında baktığın zaman başarı hiçbir zaman tesadüf değildir. Başarı başarının bir hikayesi vardır ve bir iş adamı kolay olmaz. Yani bir işveren. Çünkü iş adamı demek bugün istihdam yapıyor, insanları çalıştırıyor. Bugün bizim yanımızda iki bin yakın çalışan var. Bir şirket zekatını veriyor, insan çalıştırıyor, devlete vergi ödüyor. Bir sürü faydası var. Çalışanlara faydası var, aileleri var. Bak, baktığı zaman iki bin kişi dediği zaman on beş bin kişiye tekabül ediyor. Başından başlayıp buraya gelme hikayesi tabii belli bir aşamalarda zorluklardan geçiyor. Yani dışarıdan konuşmak çok kolay. Dersin ki bir iş adamı Ali, Veli, Hasan işte ya bu bak işte şu arabaya biniyor, şu evi var filan ama işte bu hayat öyle değil. Yani Ben ilkokul mezunuydum. İlkokul okudum ama şu an üniversite öğrencisiyim. O engamenin içerisinde, çalışmanın içerisinde de ortaokul, lise, açık öğretimden okudum ve üniversitede şu anda perakendecilik bölümünde açık öğretimde okuyorum. Bizim hayatımız çalışmakla geçti. Çocukluk döneminde ilkokuldan çıktık biz. Pazara başladık. O, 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 o yaşta hep çalışmayla geçti hayatımız. Mesut Kaya abim var ve Kerim Kaya abim var. O da rahmetli oldu iki bin bir yılında. Biz aile şirketi kurduk. Tabii genç yaşta patron oldum. Tamamen ailenin bütün işleri bana kaldı. Aile kalabalık. Mecbursun, o iki tane marketimiz var o dönem içerisinde. Dik durman lazım. İşini düzgün yapman lazım. Aile ayakta tutman lazım. Tabii bu neden geçiyor? Dürüstlükten, düzgünlükten, duruştan ve kaliteden ödün vermedik. Hep işimizi düzgün yaptık, doğru yaptık Allah'ın izniyle. Ama bu süreçte ben o zaman yirmi üç yirmi dört yaşlarındayken benim arkadaşlarım ve oturup kalktığım insanlar o dönem kırk beş yaşında, elli yaşındaydı. Şimdi hayat tecrübesi, hayat yaşamış veya başarılı iş adamlarıyla oturmak ve onlarla sohbet etmek, bazı insanlar var. Şirketler danışmanlık alır, para verir, danışmanlık alır, değil mi? Hayat hikayesi düzgün ve başarılı insanlarla oturmak her zaman insana fayda sağlar. Burada çok önemli bir kriterdir. Yani hangi sektör olursa olsun hiç önemli değil. Sektöründe başarılı ve hayat hikayesi başarılı olanlarla arkadaşlık yapın ki bunlarla oturun, sohbet edin. Onlardan fayda sağlayın. Onların anlattıklarınızın işlerinden iyilerini seçin ve yapabileceklerinizi seçin ki uygulayın hayatta, iş hayatınızda, ticaret hayatınızda bunlar size yol gösterir. Çünkü bir yaşanmış tecrübe var burada. O yüzden benim en büyük artımın bir tanesi de benim hep etrafımda sektöründe ve işinde başarılı olmuş. Yani hep kendi sektörüm veya başka sektörlerde abilerimle, o zaman için büyüklerimle hep oturuyordum. Onlarla arkadaşlık yapıyordum. Onlara sohbet diyordum. Onlardan icazet alıyordum. Kimi senin kafana uyuyor, kimi uyumaz ama ayrı konu. Ama orada içinden bir şey yakalayabiliyorsun böyle. Çok tecrübe. O zaman hata yapmaman engel oluyor. Çünkü yeni iş kuran her zaman hata yapmaya müsaittir. Çünkü hayat tecrübesi her zaman zayıftır. Yani hayat tecrübesi okumayla veya birilerinin anlatmasıyla olmuyor. İlla ki hata yapacaksın veya bir yanlış yapacaksın ki hayat tecrübesini orada öğreneceksin. Bazen yeni nesil arkadaşlarımız onları o fikirlere uymak istemiyor böyle. Diyorum ki yani anlatıyorsun diyor ya bunlar eski kafa, böyle modern değil gibi. Bütün atasözlerine baktığın zaman hepsinin bir yeri vardır değil mi? Hepsinin yeri var. O yüzden asla yaşanmışları göz ardı edilmemeli. O yüzden tecrübe paylaşımında ve bir başarı hikayesinde bir yola çıkıyorsa genç iş adamı arkadaşlarımız, özellikle gençlerimiz kesinlikle işinde ve başarılı düzgün iş adamlarıyla mutlaka sohbet etsinler. Ticaret bizim, benim ruhumda var. Yani çocukluğumda ticaret vardı. Billalı arabalar, kaktırmalı arabalar billalı. Pazarlarda işte verirsin yirmi lira, on lira, atıyorum elli lira neyse. Sen ev, arabana getirir veya yakın evin varsa evine getirir. on üç yaşındayım. Bir tane tahtadan böyle çaktık. Güzel bir araba çaktım. üç gün boyunca pazara çalışmaya gittim ve orucum. Oruç tutuyorum. Öğlen sıcak. O dönemde yani pazara geliyor. Yıl işte seksen sekiz seksen dokuz olabilir. Pazara gidiyorum. Pazarda öyle bir sıcak var ki bir müşteri çıktı. Attım ve araba tam Larende yokuşunda arabanın kolları çıktı.
Ve iyi kötü götürdüm. Oradaki neyse adam da bana sağ olsun yardımcı oldu. Evlerine koydum, araba çıktı. Öyle susamışım ki inanılmaz susamışım. Dedim ki bir baktım ikilik böyle sarı içecek almış. Gazlı içecek almış. Sarı. O zamanlar böyle çikolata almak bakkaldan veya işte o, o dönem içerisinde böyle sarı içecek falan içmek böyle bir zengin işiydi. <laughs> Yani onun çantasında gördüm. Öyle bir canım çekti ki böyle inanılmaz canım çekti. Tabii paraya baktım bir on lira var. Dedim ki bakkala vardım. Alayım almayayım düşünüyorum. Dedim ki vardım neyse orucum çünkü çok canım çekti. Susadım böyle inanılmaz susadım. Bir tane anca alabildim. Bir litrelik bir çiçek aldım. Sadece onu alabildim o paraya. Ve eve geldim, iftar açtı tabii. Onu koydum başucuma böyle soğukta. Onu kazanmak için o kadar zorluk çektim ki. Daha sonra ertesi hafta tekrar bir daha gittim pazara. Ve arabaya daha sonra artık şey yaptım. Modern e, saçtan alüminyum falan güzel bir araba yaptık artık da. Çalışmaya başladık. O dönemler kış döneminde geldiği zamanlarda ham, hamsi alırdım böyle üç kilo eve götürdüm. Yeğenlerime hediye alırdım, çorap alırdım falan kışlık böyle. Her gün kazandığım paraya bir, mutlaka bir şey de alırdım. Çocukluğumda hep, hep çalışırdım ama kazandığım parayı da eve hiç boş gitmezdim. Çünkü rahmetli babam o zaman bizim bir ev, evde oturuyorduk. Yenice Mahallesi'nde. Müstakil bahçeli ev. Orada biz bir evde yirmi kişi vardık. yirmi tane horanta derler ya. O dönemlerden yani geldik. Allah'a şükürler olsun. Hep çocukluğuma çalışaraktan geldiğim için şu an çalışan halini iyi anlarım. O yüzden çalışma arkadaşlarım bizim şirketimizde on yedi yıl, on sekiz yıl, yirmi yıl hep öyledir yani. Birçoğu emekli olmuştur. Belki bazen işimizin gereği olduğu itibariyle dışarılarda böyle bir yere inip indiğimiz çıktığımız bazen görsel itibariyle baktığı zaman ya işte bu da ne kadar havalı diyebiliyor. Yani icap ettiği zaman kıyafetin düzgün olması gerekiyor bazen. Yani bir şoför kullanman gerekiyor. Gerekli işinin gereği yaptığınız işlerde. Ama o zaman insanlar ön yargılı ama ben bir Ali Kaya olaraktan kimsenin ön yargılı olması istemiyorum. Zaten ben e, halkın önündeyim. O yüzden insanlara tavsiyem de yani ne kadar işlerinizi büyütürseniz, ne kadar zenginlerseniz o kadar küçülmemiz gerekiyor. Mütevazi olmamız gerekiyor. İnsanlara kırıp dökmeden, insanlara dokunarak para sorun değil. Para her zaman kazanılır ama insanlık, dostluk, arkadaşlık, güven her zaman kazanılmaz. Yani bir süt vardır bembeyaz, bir tane leke düşer üzerine. Onu belki üç yüz kilo sütü mahveder değil mi? Bir leke. Şimdi insan hayatındaki de itibar ve hayata bakış açısı, insanların sana güven duygusu bir süt gibidir. Onun için bir tane leke düşür. Yani bu lekeyi düşürmemek gerekiyor hayatında ve şahsına. Yani itibarını ve güvenini sarsmamak gerekiyor. O yüzden insanlar kişilik anlamında duruşunu net gösterdiğin zaman gideceğin çok yol var.
Burada ben perakendeciyim. Ben burada marketçiyim. Dünyanın en zor mesleği aynı zamanda. Çünkü hizmet sektörü perakendecilik. Biz peynir var, zeytin var, et var, tavuk var, zepse meyve var ve günlük ürünler. Günlük tarım ürünleri bunlar. Her gün taze gelecek. Müşteriye taze vermek zorunluluğum var. Eğer başarılı olmak istiyorsan. O yüzden bizim halde dükkanımız var. Sabah gece üçte başlıyor mesaiye haldeki dükkanımız. Orada Mesut Kaya abim var. O sürekli halde ürünleri kontrol ediyor. Her gün başında. Ve bizim burada soğuk hava depolarımız var. Peynir, zeytin, işte şarküteri, et. Bunlar günlük takip. Yani ne kadar bizim ekip olsa bile biz bu işin hastasıyız. Onları mutlaka görmemiz lazım. Ben bu işi yaptığım için oradaki hassasiyetlerim vardır. Niye? Önceliklerim vardır. Bir, müşteriye en kaliteli ürünü satmam lazım. Uygun fiyata ve müşteri eve götürdüğü zaman o üründen keyif alması lazım. Ve o ürünü aldığım zaman fabrikadan, tarladan, üreticiden, köylüden ürünü bozmadan tüketiciye sunmam lazım. Bunun için ne yapmam lazım? Takip etmem lazım ürünü. O yüzden işini takip etmek gerekiyor. Yani bizim işimiz hakikaten zor bir işimiz. Ürün çeşitliliği fazla. yirmi bin kalem ürünle uğraşıyoruz. yirmi bin adet ürün var. Bir barkod var. Bir markete giriyorsun, elinde araba arıyorsun. Düşün. Biri Van'dan geliyor, biri Edirne'den geliyor, biri İstanbul'dan geliyor, biri yurt dışından geliyor. Dünyanın dört bucağından geliyor. O ürünleri birleştiriyoruz. Raflara koyuyoruz. Bizde otuz beş tane mağaza var. otuz beş mağazada tüketiciye sunuyoruz. Bu bir ciddi bir organizasyon baktığın zaman ama işin özünde işini severek yapmak gerekiyor. Ne iş yaparsan yap. Ben seviyorum bu işi. Benim aslım perakendeci, marketçi, halkla iç içe olmak, düzgün üretmek ve benim tek mutlu olduğum yer bana diyor ki adam gitti ya senden çok güzel bir finike portakal aldım. Çok güzel sulu diyor. Çok güzel peynir aldım. Ben bununla mutlu oluyorum. Diyorum ki biz işimizi doğru yapıyoruz. Yani bir babasının fabrikası var. Oğlum gel fabrikanın başı sen geçeceksin sen geçeceksin. O da istemiyor. Ben yapmam diyor. Ben bu işi sevmiyorum. Sana miras kalacak oğlum yap bunu diyor. Ya o zaten başta bitmiş o iş. Sen o çocuğu getirirsen başarısızlık gelmiş. Çocuğu çağıracaksın karşına. Sen ne istiyorsun? En çok sevdiğin ne? Diyor ki ben diyor elektronik mağaza satacağım. Büyük showroom. Tamam git ona yatırım yap. Onu başına koy. O zaman o çocuk başarılı olur bakın. Benim oğlum var. yirmi üç yaşında hayat hikayemi yaşıyor şu anda. Ve sanayide çocuk oyun parkları üretiyor. Oğlum askerden geldi, üniversite okudu. Üniversitede birinci sınıf, ikinci sınıf Ankara'da okuyor. Baktım araba istiyor. Dedim ki ya okumayacağım falan dedi. Hemen buradan arkadaşlar gönderdim. Dedim ki Kerim kapın gelin Konya'ya. Gerek yok, burada okuduruz dedim. <laughs> Çünkü biz tüccarız ya. Ankara'da dört yıl beş yıl okuyacak. Orada tabii Ali Kaya'nın oğlu, orada arabası olacak, evi var, parası var. Dedim ki biz bunu burada yetiştirmemiz lazım. Biz Ankara'da üç yıl kalırsa geldiği zaman onun farklı bir dünyası olur. Biz bunu hemen yetiştirelim. Getirdik buraya. Belki yanlış, belki doğru ama hemen burada bir internet satış koyduk falan. O anda bir fabrika aldım. Bünyemize kattık. Fabrikanın başında bunu C E O olarak atadık. Önce sordum şu. Sen bu işi seviyorsun dedim. Dedi ki ben baba bu işi çok seviyorum ve çok mutluyum bu işten dedi. Peki o zaman. Başarı gelir dedim. Hata yapacağım, yanlış yapacağım. Bunları dedim göz etmeyeceksin ama durmayacaksın. Moralin bozulmayacak dedim. Tabii Gece üç defa uyanıyor, uyanmıyor falan böyle. Çünkü niye? Bir sorumluluk yüklemiş üzerine. Güvenmesin, vermesin. Ve şu an inan e, tam hatalar da yapıyor ama destek oluyoruz arka taraftan. Ama kendi haline bıraktık ve başarılı olacak. O, o çocuk bir iş adamı olacak Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi şunu söylüyorum. Buradan büyüklere, babalara, evlatlara olan iş adamlarına <laughs> yeni nesil bakıyor, çocuklarına güvenmiyor. Diyor ki bu yapamaz diyor. Bu diyor ne alacak diyor. Peki çocuğun içinde cevher var ama babası onu keşfedemez. Tamam mı? Onun gözünde hala çocuk. O on yaşında, beş yaşında onu göremeyebiliyor. Ve güvenmiyor, iş teslim etmiyorlar. Bence kendi babasının olduğu şirkette bir masa verip oturup kenarına bünyesini alıp orada yaptığı zaman pek randıman olmuyor. Bunları ayırıp bunlara sen bu işi yönet dediğin zaman bir iş yeri aç. Küçük bir iş yeri aç. Fark etmez ama kendi kazansın. O arabayı kendisi değiştirsin. Güzel bir araba alacak, kendi parasıyla alsın. Telefonu değiştirecekse kendi parasıyla kazansın. Bunu deneyin ve İnanın çok artlarını göreceksiniz. Yarın uzun vadede kendi şirketlerini teslim edeceğim bir evlat gelecek ortaya. Ama siz, sizler kendi şirketleri içerisinde kendi bünyenizi alıp bir masa verip burada vakit geçirsin, dursun gözümün önünde dersen, altına iyi bir araba alın dersen, inanın bu çocuklar bu şirketlere sahip çıkmaz. Bunları kesinlikle bunların işlerini ayırın, batırsın, zarar etsin, hiç önemli değil. Ama takip edin çünkü o her yaptığı hata onun hayat içerisindeki en büyük tecrübe olacaktır. O tecrübe de onu başarıya götürecektir. O yüzden çocuklarınızı, evlatlarınızı kesinlikle kendi işlerinizde ya buna yapmaz, bu yapamaz, bu olmaz, buna güven, asla bunları yansıtmayın. Bunları yansıtırsanız o çocuktan gelecekte fayda sağlayamazsınız. Çok önemlidir. Ben bunları birebir yaşadım ve örneklerini yaptım. Şu an yirmi üç yaşında oğlum Kerim bir fabrika yönetiyor ve yanında yüz yirmi kişi çalışıyor. Ben hiç karışmıyorum. Hiçbir şeye bakmıyorum. Sadece üç aydan üç aya gidiyorum, oturuyorum. Hesaplarını kontrol ediyorum. Ne yaptın diyorum. Görüyorum. Nasihatım varsa anlatıyorum. Ve yaparken de emir vakti şöyle yaparsan daha uygun olur diyorum. Bunu neden yaptım? Bu niye böyle demiyorum. Bunu şu şekilde yaparsan senin için daha uygun olur diyorum. Çünkü atıyorum okyanusa yüzmesini öğrensin orada. Eğer ben orada her gün gidip de şunu ne yaptım, bunu ne yaptın, nasıl oldu, bu para geldi mi, bu müşteri nerede sorarsam o zaman artık her şeyi bana sormaya başlayacak. Sonra aradan çekilecek, bütün sorumluluk sana kalacak. Tabii ki insanlar iş hayatında hata yaparsa başarılı olur. Bir sistem çalışıyor, müdürler geldiği zaman diyor ki bana, Ali Bey var mı sorun yok. Hiçbir yerde sorun yok. O zaman hata var işte. Hiçbir yerde sorun yoksa o zaman hata var. Çünkü hatasız hiçbir iş olmaz. Ticari hayatında alırsın, dersin ki bunu alırsın on liralık ürünü, bakmışsın üç ay sonra beş lira olmuş, zarar etmişsin. Ya yanlış yatırım yapmışsın. Burası iş yapacak demişsindir, yatırım yapmışsındır, iş yapmayabiliyor. O yüzden hata insanların hayatında hayat, hata olması gerekiyor. Hatayı asla moral bozukluğu, bir iş kapatma gibi düşünmeyelim. Hata olduğu zaman üzerine üzerine gidelim ki hatayı düzelttikten sonra bir daha hata yapmamak için. O yüzden insan hayatında hata olacak ki başarıyı getirecek.
İşletmeler aslında baktığın zaman kökeninde bir aile vardır. O yüzden genç arkadaşlarımız da ailesinden asla kopmayacak. Annesine babasına ve saygıda kusur etmeyecek bir. Anasının babasının duasını alacak. Bunu yani ben oldum demeyecek ne olursa olsun. Ve yaptık yapacağı işlerde asla böyle ya kötü mal yapayım ya işte bu da böyle olsun hadi ne olsun. Bunlar, bunları tavsiye etmiyorum. Bunlar asla yapmayacak. Çünkü bir işi başarmak için zorlayacak, pes etmeyecek. Bunlar yapması gerekiyor. Tabii ki hayatta zorluklar geçecek karşısında, yani bu mücadele içerisinde zorluk, zorluklar olacak. Belki kötü insanlar çıkacak karşısına, belki hiç karşılaşmadığı bir anlar olacak. O yüzden hayattan asla pes etmeyecek. Geri vitese bakmayacak. Hep, hep gidecek. Doğru bildiği yoldan gidecek. Bazen kararsızlık vardır gençlerimizde. Asla kararsızlığa kapılmayacak. Neden? Bir yol vardır. İki tane çatal yol, bir de ortada duvar vardır. Arabayla geliyorsun, karar veremiyorsun. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Küt duvara toslarsın. Kararsızlık kötü bir şeydir. O yüzden kararını, kararlarını verecekler ki özgüvenleri artacak burada. Güvensizlik asla, ben bunu yapamam. Ya bu, bu iş zor iş. Hiçbir şey zor değil. Hiçbir şey olmaz diye bir şey yok. Yani zor, başaramam hikayeleri onları asla ben tasvip etmiyorum. Çünkü herkes her işi yapabilir. Ama ne bu? Önce istek lazım. İsteyerek yapmak lazım. Sevmek lazım. Başaracağım demen lazım ki Allah'ın izniyle inşallah her şeyi yapabilirsin. Pes etmemek gerekiyor. Şu an gençlerimiz teknolojik dünyada şu an teknoloji aldı başını götürdü. Robotlar çıktı. Yapay zeka çıktı. Yazıyorsun. Diyor ki mimara da gerek kalmamış artık. Yazıyorsun diyor ki bana bir ev yap diyorsun. Bir Ali Kaya yap diyorsun. Adam sana Ali Kaya yap gönderiyor. Ev yap diyorsun. Araba yap diyorsun filan. Aslında bunlar insanların hayatında kolaylaştıracak bir şeyler. Ticaret hayatında kolaylaştıracak şeyler. Şu dönem içerisinde gençlerimizin yapacağı işler teknolojiyi de kullandığı zaman bizim zamanımız gibi değil ki. Bizim zamanımızda palet yoktu, transpalet yoktu. Omuzumuzda kamyon yüklerdik. Şimdi takıyor portifi, tır yüklemesi on dakika. O tırı biz beş kişi yüklerdik, beş saatte yüklerdik. Her konuda çok üst seviyeye geldi dünyada ve ülkemizde, Türkiye'de. O yüzden teknolojiyi kullanarak daha kolay, daha pratik, daha iş işlerini çok geliştirebilirler. Şu anki gençlik baktığım zaman hakikaten e, teknolojiye çok yatkın bir gençlik. Tabi bunu doğru kullanmak gerekiyor. Şimdi sosyal medya var. Adam Instagram'a bir giriyor. Hep olmadık şeylerle vakit geçiriyor. Olmaz. O da ona da karşıyım. Instagram tamam güzel. Sosyal medya güzel bir şey. Doğru kullanırsan güzel bir şey. İşinle ilgili neyi doğru yaparsan, doğru zamanlama yaparsan o kadar faydasını görürsün. Sosyal medya bugün dünyamızın en kolay şeyi. Çünkü iletişim hattı. Her şeye ulaşabiliyorsun orada. Her şeyi görebiliyorsun. Burada zamanda çok kıymetli. Zamanı çok değerli kullanmak gerekiyor. Oradaki fayda sağlayacaklarla zaman geçirmek gerekiyor. Ben şahsım adına her türlü bilgi birikim paylaşmaya her zaman hazırımdır. Ve iş adamlarımız da hep böyle düşündüğünü biliyorum. Çünkü zorlukla gelen tüm iş adamlarımız herkes bilgi birikim paylaşma konusunda hakikaten ben çok da gittiğim yerler oldu. Bunları bedava danışmanlık dediğim genç arkadaşlarımız, hep yeni müteşebbis iş kuracak arkadaşlarımız, tecrübeli, hayat hikayesi, başarılı insanlarla sohbet etmesi, onlarla vakit geçirmesi de fayda vardır.
Yeter ya, ne olacak ya, yeter abi.
Allah razı olsun.
Yeter kardeşim ya.
Yok, birkaç tane
Yeter ya, tamam ya, vallahi.
devam edelim. Mükemmel.
Yani e, insanlara dokunmak, insanları kazanmak. E, şimdi onu to dur, onu, onu toparlayacağım da nasıl bağladım?
Kardeşim yorulma.
Evet. Dilemediğine e, iman verir, e, ne diyorlar ona? E, dilediğime zenginlik verim, dilediğime ilim verim.
Evet.
İlim verim. Burayı toparlasın oradan.
Evet hocam.
Dilediğime ilim verim. Lütfen ne diyorsunuz?
Kapat. Neyle kapatırsın?